Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli kardeşlerim, sizlerle bugün 77. videoyu inşallah işleyeceğiz. Bu 77. videoda sizlerle paylaşacağımız konumuz gene tabi mutluluk olacak. Derdimiz insanların, kendi evladımızın, yeğenimizin, oğlumuzun, komşumuzun, yeğenimizin neyse bunları mutlu görmek. Yani bunlar mutlu olunca bizim de mutlu olmamız lazım. Sıkıntı bu. Şimdi birisi şöyle diyelim, daha konu böyle güzel bir tadında yenilsin derler ya. Kardeşlerim, biz bir babamız olsa, nasıl bir baba? Elini açtığı zaman duası kabul olan bir babamız olsa. Ve böyle bir baba istemez miyiz? O kim istemez ya? Ve dua ettiği zaman duası kabul olan bir annemiz olsa istemez miyiz? O, hocam sen ne diyorsun ya? Kim istemez? Tamam. Başka? Ya böyle bir gelinimiz olsa hani gece kalksa Allah'ım sen bilirsin dediği zaman veya damadımız olsa böyle dua ettiği zaman duanın kabul olması noktasında böyle duası kabul olan bir gelinimiz olsa, bir damadımız olsa, böyle olunca o apartmanda, o sokakta, o mahallede, o beldede gelecek olan belalar, hani musibetler, sıkıntılar filan. Bu sıkıntılara karşı benim böyle bir annem var, bir babam var, bir eşim var, bir gelinim var. Onlar dua ettiği zaman bu insanlar selamete çıkıyor. Rabbim çok güzel yaşıyor bunlar. Rabbim bunların duasını kabul ediyor ve selamete çıkarıyor. Bu his edildiği zaman nasıl olur? Değil mi ya? Ya kim istemez? Şimdi bunu dinleyen zaman diyor hocam kim istemez ya Allah aşkına sen ne diyorsun diyorsun değil mi? Kim istemez ki benim hanım kalksın gece dua etsin de o mahalle, o bölge, o belde selamete çıksın. Kim istemez ya? Ben isterim. Değil mi? Siz de istersiniz. Öyleyse Allah ile barışık bir gelin alacağız. Allah ile barışık bir damat arayacağız. Allah ile barışık kaynana kayınbaba bulacağız. O zaman işte bu dediğimiz olacak Allah'ın izniyle. Mis gibi, çiçek gibi, peygamberini seven, Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetim ümmetim dediği bir ümmet, bir aile bulacağız.
Ve göreceğiz ki mükemmel olmuş. Her şey bambaşka olmuş. Herkesin gözlerinin içi gülüyor. Bir felaket olmuş. Onlar dua etmişler. Hani sizlerle şöyle bir paylaşalım. Bu hani koronavirüs meselesi gibi toplu şekliyle diyor ya, felaket, toplu felaket yani umumi felaket diyorlar ona. Şiddetli bir rüzgarda, depremde, selde, zelzelelerde vesaire dualar var. Dua edeceğiz, bağışımızı yapacağız. Husuf namazı demiştik. Husuf namazı kılacağız. Allah'ım sen bilirsin. Devletimi, milletimi koru ya Rabbi. Benim bu vatanımın ayakta durması için sahiplik yapan idarecilerimize yardım et ya Rabbi. Bakın, sadaka vereceğiz. Allah'ım evlerde ve hastanelerde bulunan bütün ümmeti Muhammed hastalarına şifa ver ya Rabbi. Dedik. Duamızı yaptık. Böyle bir dua yapan eşimiz var. Annemiz var, babamız var, kızımız var vesaire, damadımız var. Allah niye yok desin ettiğin duaya? Ya niye yok desin yani? Sen para almıyorsun, pul almıyorsun, evinde böyle dua ediyorsun. Devleti niye ayakta durmasın? Değil mi? Devleti idare eden idareciler dua ediyorsun. Allah niye onları muvaffak etmesin? Eder. Sen et, bak Allah ne güzellikler ikram edecek. Başka? Peki böyle bir güzellik içerisinde yaşayan bir ailede mutluluk olur, huzur olur, sevgi olur, muhabbet olur, aşk olur, her şey olur. Allah'ın aşkıyla bu insanlar aşklanır. Biri birini görmediği zaman o gelin veya işte kayınbaba şu bu hemen açarlar telefonu. Ya neredesiniz be? Gelmiyorsunuz. Yer yakınsa, yakın oturuyorlarsa. Uzaksa ya telefonla açmıyorsun. Sitem eder. Bu sitem ona kızdığı için değil. Sevgi sitemi. Görmediği zaman özleme, özleniş bir sitem. Evet. Kim istemez? Herkes ister. Ben isterim böyle bir oğlum, bir gelinim, eşim, bir dostum, bir kardeşimin olmasını isterim. Herkes ister bunu ya. Öyleyse evlilik yapıldığı zaman istişaremizi, istiharemizi arayacağız, bulacağız, her şeyi taslama yapacağız. Böyle bir aileyi kuracağız. Böyle bir aile kurulduğu zaman da yani bu boşanma dedik ya, yıkılan yuva, aklımıza bile gelmez Allah'ın izniyle. Bırak boşanmayı, bırak yuvanın yıkılmasını, aklımızın ucunda bile geçmez. Öyleyse Allah'ı seveceğiz. Allah ile barışık olacağız. Allah dostlarını seveceğiz. Onlarla barışık olacağız. Devletimizi, milletimizi seveceğiz. Bayrağımızı seveceğiz. Ki Allah bize huzur versin, mutluluk versin. Çünkü mutluluk herkesin hakkı.